E, TÜSİAD üyelerinin de buna zaten söyleyebilecekleri bir şey yok. Yani adam çıkmış orada e, dediği şu biliyorsun. Yani böyle bir ülkeye para gelmez diyor TÜSİAD Başkanı. Şimdi Başbakan diyor ki bir, olduğundan çok farklı bir Türkiye çizmeye çalışıyor. Şimdi bak böyle bir şey söyleyemez Başbakan. Niye biliyor musun? Çünkü TÜSİAD Başkanı olduğundan farklı bir ülke tarif edemez. Yani TÜSİAD Başkanı için e, bu ülkenin halkı, işte huzuru, iyiliği falan öyle bir şey yok. Yani para kazanıyor mu kazanmıyor mu bak bak durumunda. Yani iş o. Anlatabiliyor muyum? Yani ayıp bir şey yap- yapmıyor. İşi o. Onun için olduğundan farklı bir Türkiye çizmez. Para gelmeyecek diyor. İnsanlar gelmeyecek. Hükümetten önce bilir onlar. Yani bunu bir kere saptayalım. Yani hükümetin bütün bakanlarından, o danışmanlarından, yandaşlarından önce TÜSİAD'çılar bilir. Ha MÜSİAD'çılar da bilir bak. Bir şey değil, TUSKONcular da bilir. Çünkü niye? Onlar o hayatın içinde. Onların dünyadaki tek baktıkları o. Bize nereden para gelecek gelmeyecek. Yani mesela şimdi bazı bakanlarımız var. Yani İstanbul'un neresine inşaat dikilirse para kazanılır. Onlardan iyi kimse bilemez değil mi? Ya onların çocukları falan var işte telefonlarla konuşuyorlar. Bir sürü şimdi de yani bazı işi uzmanına soracaksın. Yani bugün İstanbul'un neresindeki evler en çok para eder? Nerede nasıl bir inşaat yaparsan çok daha fazla para kazanırsın. E bunu mesela bunu başbakan kendisi bilemeyebilir. Yani belki çoluk çocuktan falan söylüyorlar ama yani bunun uzmanları var.
Ona söylerler.
Kimdir mesela o TOKİ Bakanı var bir tane. Ee, delikanlı bakan.
Bayraktar. Çok delikanlıca.
<laughs> Ya neyse ee, karıştırmayalım. Mesela o bilir, onun çocuğu bilir.
Bayraktar işte.
E, efendim diğer bakanların çocukları onlar biliyorlar bak. Onlara sor bugün nerede çok kazan? Çünkü kazanma, rant sağlama şu. Yani ben nereye el atarsam orası kazanacak.
Ya hayata öyle bakıyor zaten değil mi?
Ha. Onun için yani TÜSİAD hayata böyle baktığı için hani burada diyor ya çok farklı, çok farklı bir Türkiye falan değil. Şartlar böyle olursa diyor.
Abi bak TÜSİAD, TÜSİAD'ın söylediği şey var.
Ama başbakan bu ilk defa söylemiyor. Hain dedi şimdi.
E, hukuksuzluğun olduğu yere yabancı sermaye gelmez diyor.
İşte o.
Şimdi e, bakıyorsun bir ihale yapmış. Mesela köprü otoyollar. Ha olmadı, beğenmedi, iptal ediyor. Öbürüne veriyor. Bir hakikaten gelmez ama yabancı sermaye. Yabancı sermaye kural ister. Hukuk ister.
Tamam ben de onu zaten söylemek istiyorum. Onun söylediği o. Yani mesela o hukuka çok mu bağlılar? Hayır. Yani bu kadar göstere göstere yaparsan herkes anlar diyor. Yani yani şunu aslında TÜSİAD Başkanı çok güzel bir şey söylüyor.
Evet.
Diyor ki ya Tayyip Bey hani bize salak muamelesi yapıyorsun diyor. Dünyaya yapma diyor. Dünyaya yaparsan bunlar yemezler, gelmezler diyor. Şimdi başbakan buna kızıyor ama başbakanın dünyayla alakası yok. Onun şu anda ihtiyacı olan iki ay mı kaldı? Ne kadar bir seçim yapacağız ya?
İşte
Ha. Tam iki ay kaldı galiba değil mi aşağı yukarı? İki ay beş gün.
beş gün altı.
Tabii otuz Mart. Şubat'ta kısa kesiyor şey yirmi sekizde.
İki ay dört gün hadi. Bundan aşağı düşmem.
Yani işte düşme tamam peki. İşte iki ay.
Son, son fiyat.
Yani onun bütün şeyi o yani. İki ay sonraki seçimlerde oy oranını e, korumaya çalışıyor. Onun için fark etmiyor. Ama TÜSİAD Başkanı haklı olarak diyor ki yani ya tamam sen gene oyunu al ama Amerika'ya, Avrupa'ya, işte bu Almanlara, Fransızlara filan aptal muamelesi yapma diyor. Başbakan da ona ne diyor? Kardeşim diyor sen diyor vatan hainisin diyor. Mesela <laughs> ananas meselesinden neden rahatsız değilsin? Paralel devletten rahatsızsınız neden, niye yok? Çünkü bazılarınızın işi tıkır tıkır işliyor. Ananaslar gelip gidiyor. Bu bildiğiniz ananas, ananas değil, anlıyorsunuz.
Kod adı onlar, kod adı.
Ananas bunun kod adı. Hani bu şey gibi bak şimdi ya çocuk o şeye dava açmışlardı Mehmet Ali e, yok neydi bizim Levent Üzümcü ve Mehmet Ali Arabayı, hani sen hala ağaç mı zannettin diyor.
Alabora, alabora.
İşte bu da öyle diyor yani sen o ananas zannetme diyor, başka diyor, sen anlarsın diyor.
Ve dava açmak lazım.
Ananas bunun kod adıdır. Kod. Rafineriyi alırken rahatsız değilsin. Cezalar. Şimdi bak mesela o kadar kendini kaptırıyor ki bir başbakan konuşuyor bak. Rafineriyi alırken rahatsız değilsin. Cezalar kesilirken neden rahatsız değilsin? Herhalde rahatsızsın diyor değil mi?
Yok, ne, neden rahatsızsın diyor, o yanlış.
Ha öyle diyor, yanlış yazmışlar buraya.
Tabii.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bir kastettiği belli. Şimdi rafineriyi alırken peki sen demek ki sen buna kızdın. Bu ananas bananas olayında. Ve şimdi kasıtlı ceza kestin. Yani onu anlatıyor başbakan. Diyor ki bak diyor.
Ananasları alırken iyi, cezayı yerken
Ananasları alırken neydi? Şimdi ben ceza kesiyorum. Şimdi sen ceza... Yani bunun haksız, hukuksuz bir şey olduğu çok ortada. Ben diyor intikam alırım diyor. Yani bak şimdi o vatan haini.
onu açık söylüyor ama zaten.
O vatan haini. Öbürü bilmem. Yani şunu diyor bak kısacası başbakan. Kardeşim bana bulaşma diyor. Daha şeye geleceğiz o meclisteki şey. Esas o, o, o korkunç ya.
O ayrı, o ayrı. Dur dur şu bölümü bitirelim. Şu ekonomi bölümü, TÜSİAD'la ilgili bölümü bitirelim.
Ha.
Orası apayrı bir şey.
TÜSİAD. Ee, milleti, TÜSİAD milletin yanında durmadı diyor mesela. Biz sadece yargı bağımsız demiyor, sadece bağımsız yargı demiyoruz. Bağımsız ve tarafsız yargı diyoruz. Şimdi mesela böyle bu tanımlar yok. Yani bak Türkiye'de bir de bu tanım kargaşası yarattılar. Yani yargı bağımsızdır kardeşim. Yani yargı bağımsızdır, tarafsızdır, objektif. Yok, yok böyle bir şey. Yargı bağımsız bitti. Yargı bağımsız, şimdi tarafsızdır. Neye göre? Yani şu işte Bilal Bey'i ifadeye gönderebilirim. Niye? E verdim arkadaşlara talimatı. Bak bunun anlamı odur. Bilal Erdoğan eğer aranmadığı halde, bak arama kararı kalktı dediler değil mi? Utanmadan. Eğer arama kararı kalktıysa niye şimdi ifade vermeye giderim diyor. Ha çünkü neden? Verdiler talimatı, aldılar oraya hakimleri, savcıları ve dediler ki bak kardeşim Bilal Erdoğan gelecek. Saygıda bir kusursuz, e, kusurunu görürsem herhangi bir şekilde ya ama efendim hukuken bizim şunu da sorma falan, böyle bir şey yok. Çağıracaksınız, çayını ikram edeceksin ve çıkarken diyeceksin ki Allah tarafından ülkemize gönderilmiş olan bu büyük başbakanın evladını bizim önümüze koyanlar utansın. Onun hiçbir suçu yok ama öyle bir geniş yüreği var. Öyle bir âli cenap bir evlat ki bu. Bak geldi kendiliğinden aslanlar gibi anla. Çok özür dileriz efendim, sizi buraya kadar getir. Bak bunu yaptıracak. Ve mesela bu yargı. Şimdi tarafsız yargı bunu istiyor. Diyor ki böyle bir tarafsız yargı olacaksın. Yani Sayın Başbakanımız en büyük sizsiniz, siz bizim padişahımsınız. Bak, hatta bak yarın öbür gün yargıdan şunu bile söyletebilirler. Allah'ın bütün vasıflarını üzerinde taşıyan bir adam diye yargıdan da söyletebilir. Milletvekiline söyletti biliyorsun. Ya, söyledi, ya bunu söyledi ve Türkiye'de bak normal şartlarda böyle bir şey söyleyince o elin gavuru bir yerde bir laf söylemiş diye buradaki sersemler sokaklara dökülüp İslam'a hakaret, İslam'a hakaret. Ulan adam dedi ki Allah'ın taşıdığı vasıfları taşıyan başbakanımız dedi.
Allah'a şirk koştu ya. Bu şirk koşmak.
Ve buna karşı bu ülkenin bir tek Müslümanı ağzını açmadı ya. Ya senin buna kanın kaynamıyor mu ya? Ya bu nasıl? Hani bu çok Müslüman ülkeyiz değil mi abi? Hassasiyeti dokundurtmayız. Al. Cümle aynen işte ya. Allah'ın bütün vasıflarını üzerinde taşıyan başbakan dedi ya.
Allah'a ortak koşma, şirk koşma.
Ya bu ama bak mesela Müslümanlar var.
En büyük günahtır.
O yazarlar, o türbanlılar var. Hani her gece çıkıyorlar cak cak cak. Kendi erkekleriyle konuşamıyorlar biliyorsun. Yani bu ekranlara gelince konuşuyor onlar. Onun dışına çıktıkları zaman tıs yok. Çünkü hot diyorlar ona. Sus bakayım sen kadınsın. Sen gideceksin oradaki bizimlerle, bizlerle savaşacak. Onu.
Kafir takımıyla.
Bak bir tanesi tepki göstermedi. Ama elin gavuru Amerika'nın bilmem neresi o sokaklara dökülürler camiden çıkınca bilmem ne falan. Ya kardeşim adam dedi ki Allah'ın bütün vasıflarını taşıyan başbakan dedi. Dahası var mı ya bunun? Böyle bir ülke olabilir mi? Yani her şeyleri sahte. Her şeyleri yalan, riya. Bunun başka izahı var mı ya? Ya bana bir tane bak işte bir seyrediyordur. Kendini Müslüman olarak kabul eden, elhamdülillah hepimiz öyleyiz de hani ben bunu hırslandım. Hayır öyle demiyor kardeşim diyebilir. Evet başbakanımız Allah'ın bütün vasıflarını üzerine taşıyordur filan. De kardeşim biriniz deyin yürekli olun biraz ya. Acık yürekli olun ya. Hiç yok ya. Sustular oturdular. Çünkü bak bunu bir başkası için söyleseler. Kıyamet kopmuştu şimdi. Bütün cuma namazları çıkışlarında eylemler vardı. Bayraklar yakılıyordu falan. Nerede mesela Abdurrahman Dilipak? Ya niye mesela çıkmadı, miting yapmadı, hani geceleri dolaşıyorlar ya Mısır filan, hulo mülo. De, de kardeşim bak dedi ki Allah'ın vasıflarını üzerinde taşıyan, bütün vasıflarını üzerinde taşıyan başbakan. Tekrarlıyorum yani varsa anlamayan hala.
Nerede abi? Nerede? Ne oldu? Hani niye? Onun için yani buradaki bütün mesele, bütün mesele artık bu hale geldi. Hukuk bağımsız diyor. Hayır şey ya, tarafsız. Yok böyle bir şey. Tarafsızlık çok subjektif bir kavram. Bağımsız bir kere onu kabul edeceksin. Burada sen yani ama tarafsız olacak. Neye tarafsız? Ha benim tarafımdan olursa ona zaten tarafsız diyorlar. Bak demokrasi tanımı da o. Gitti Avrupa'da ya Avrupa'dakiler gülüyorlar artık. Alay ediyorlar biliyor musun? Çünkü diyor ki onlar diyor bana diyor paralel devlet kurmuşlar bunu yaptılar. Allah öyle mi Tayyip Bey? Allah Allah çok enteresan ya. Böyle dinliyorlar sonra diyor, o sizin iç işleri ben sonuca bakarım diyor. Sonuçta da sen demokrat değilsin diyor. Ha efendim çok mu lazım? E git kardeşim o zaman hadi Türk halkına rağmen git o zaman Çin'le e, neydi o Rusya'yla yap hadi. Hadi yap. NATO'dan çık mesela hadi. Bak kimse bana dikte ettiremez.
Vallahi na-
Tayyip Erdoğan kimsenin emriyle konuşamaz. Kimsenin emriyle mi konuşamaz? Nasıl diktin kardeşim sen o radarları? Küreciye radarları nasıl diktin? Nasıl gönderdin sen Libya'da e, Kaddafi devrilsin diye denizaltıyı, e, savaş gemisini? Ya bana söyle yani hiç emir memir yok bunlarda değil mi?
şahaneydi o.
Hadi çık o zaman NATO'dan.
Bugün de dedi ya emirle değil.
Ya da izah et bana de ki ben NATO'da şu nedenle duruyorum de. Avrupa Birliği. Ya işte adam bak seninle alay ediyor. Sokmuyor. Ne uğraşıyorsun? Halk da istemiyor zaten bak. Söylüyor ya halkımız da artık. E çık. Git yap şeye söyleyip duruyorsun bak. Her şey tehdit ve şantaj. Yani diyor ki ben burada ne diyor? Size diyor böyle yaptı. Ben de diyor bundan sonra. Ha bak. Bundan sonra susmayacağız. Yeri gelince teşhir edeceğiz. AK Parti'ye bu kadar açık tavır koyanlar bilsinler ki biz de artık aynı tavrı koyacağız. Samimi, dürüst her şey. Şimdi bak bunları bana söyleme kardeşim. Bunlar, bunları sen senelerdir söylüyorsun ve yapıyorsun. Ama hep can yakıyorsun. O insanlar çıkıp bir şey diyemiyorlar. Cezalar kesiyorsun, hapse atıyorsun, işlerini engelliyorsun. Kendi adamlarını gönderiyorsun. Ya geçen gün bir tanesi geldi bana dedi ki, hem de o da şey yani sağ taraftan da A K P ile çok iş bir şey olmadı. Ya bu bakan evlatları var ya, değerli çocuklar. Ya onlardan birinin adını anarak dedik ya gitmiş demiş ki ya Allah aşkına demiş ya biraz vicdan ya demiş. Ya biz hiç mi ekmek yemeyelim ya? Bak söyleyen onlardan ha. Biz hiç mi ekmek yemeyelim ya? Her iştesiniz be kardeşim. Ve her şeyi kontrol ediyorlar. Yani sen mesela <coughs> bir bir kürek hafriyat taşıyamazsın biliyor musun? İzinsiz. Bakan çocukları var.
Eski bakanın eski bakanın çocuğu adamı oynar.
İşte eski bakan, yeni bakan, kimse bakan çocuklarından, daha doğrusu o bakanlardan habersiz. Onlara bir şey vermeden yapamazsın mesela İstanbul'da.
Çöp toplayamazsın mesela onlara sormadan. Yani, yani ya ben e, sevabına yok abi.
Ya mafya filmlerinde vardır.
Aynen.
Sen benim bölgeme girdin, silahlı çatışma falan.
Evet, bu kadar basit. Şimdi bak olay bu.
Şimdi bak bu şeye taktım ben, kimsenin emriyle hareket etmez Tayyip Erdoğan. Bugün de söyle, bugün de söyledi ya.
Olur mu ya?
Peki Tayyip Erdoğan Avrupa Birliği ile görüşmeye gitmeden önce Meclis Adalet Komisyonu'nda ne oldu? Tabletler havaya uçuştu, milletvekilinin biri tekme salladı falan değil mi? Gitti, geldi, e, dondurdu. H S Y K şeyini dondurdu. Yani şeyde ne gereği var?
Ama diyor vazgeçtik anlamına gelmez. Ya her şey yalan dolan ya.
Tamam ama hay, TÜSİAD'la ilgili bilmem neyle ilgili konuşmada ne anlamı var?
Yok orada başka bir numara vardır.
Ee, Tayyip Erdoğan emirle hareket etmez diye bağırmanın? Bence ondan dolayı. Durdurdu diye.
Durdurdu diyor.
Durdurdu diye bas bas bağırıyor.
Durdurdu.
Ben başkasının emriyle durdurmadım, ben öyle istedim diyor. Yok kardeşim, Avrupa Birliği seni açıkça söyledi. Bunları geçirirsen düşün. Bak Almanya'dan şey var, açıklama var. Bu şeyle ilgili, H S Y K, hukuk hukuk falan filanla ilgili. Dur çok kısa bir haber. İş nereye gelmiş, hangi noktaya gelmiş onu anla. Almanya'da Başbakan Angela Merkel'in Merkel'in partisi Hristiyan Demokrat Partisi'nin Avrupa Parlamentosu üyelerinden Manfred Weber, Türkiye ile Avrupa Birliği müzakerelerine son verilmesini istedi. Die Welt gazetesine konuşan Weber, muhabirin Türkiye Başbakanı birkaç gün önce Brüksel'deydi. Daha önce de müzakereler konusunda baskı için Fransa'ya gitti hatırlatması üzerine Türkiye Avrupa Birliği üyesi olmayacak, şimdiki tartışma samimiyetsiz dedi. Weber son aylarda maalesef Başbakan Erdoğan hükümetinin Avrupa'ya katılımı sağlayacak bir şey yapmadığını gördük. Sivil topluma önem verilmiyor, mahkemeler baskı altına alınıyor, yolsuzluk sıradan olmuş dedi.
Evet ama yolsuzluk çok sıradan zaten canım yani. Ona kimsenin aldırdığı da yok bence.
Hayır ama şimdi Avrupa'da durum böyleyken ben kimsenin emri, keşke başbakan, keşke başbakan bak, keşke başbakan kimsenin emriyle hareket etmese.
Abi böyle bak şimdi bir şey diyeceğim. Böyle de yani başbakanın ya da A K P'nin
Ama dört sene önce, beş sene önce, altı sene önce biz Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlarından bir tanesiyiz, bu görevi yapıyoruz diyen başbakan bu başbakan.
dedi.
Ne demek ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlarından biriyim? Bir başka devletin ortaya koyduğu projenin elemanıyım demek, müdürüyüm demek, direktörüyüm demek. E direktör emir alır, şef emir alır. Şimdi kalkmış Tayyip Erdoğan emir almaz. Oldu. Gözlerim doldu. Kusura bakma konuşmanı böldüm.
Hayır yani yok yok bir şey diyeceğim, konuşuyoruz zaten, sohbet ediyoruz da.
Buyur. Hayır seni uyardım, ben kalpten gideceğim şimdi.
Yani ben anlamıyorum. Ee, yani bu vatandaşın zaten şeyi yok işte Avrupa Birliği falan. Böyle bir oyun oynamanın alemi yok. Ha bu oyun niye oynanıyor biliyor musun? Aslında Tayyip Erdoğan'ın esas korkusu şu. Şimdi Türkiye'nin asıl itici gücü, yani çalışan, aktif olarak çalışan, üreten, vergisini veren, e, yaratıcı olan, bilimle, sanatla, kültürle, edebiyatla uğraşan, dışa açılan Yüzde doksanı ondan değil. Yani Türkiye'nin nitelikli nüfusu A K P'nin arkasında değil.
Ya polisin bile yüzde doksanı ondan değil.
Ha.
Ne oldu, cemaatçileri bir kovaladı. Ne kaldı geriye? Kendi adamı var mı? Kendi partisinin adamı var mı?
Kendi adamı yok işte, normal polisler geliyor inşallah yani. Ben yargıda da ben öyle bir şey ümit ediyorum yani, keşke.
Ha, men, menzilciler, Süleymancılar. Abi menzilciler, Süleymancılar geliyor.
Ama şu anda başa onları sokuyor. O çok tabii tehlikeli bir şey o şimdi.
E tabi.
Yani tam tarikatçı polislerdi çünkü onlar vardı.
Hayır kendi adamı, kendi, kendi beyni, kendi iş yapan adamı yok ki doğru dürüst.
Yok tabii yani olmadığı için şey kiralamıştı ya işte, hep ben söylüyorum o son kullanma tarihi diye o eski.
Ha kendi beyni derken başbakanı kastetmiyorum, partiyi kastediyorum.